Orhan, ne diyeceksen de da.
Hey, niye topladın bizi uşağım buraya?
Orhan evet, bekletme insanları.
Ya, tamam da dur. Ee, şimdi arkadaşlar, Cevat, Kamil.
Hı.
Ben size şey demek istedim. Bundan sonra tekneyi bırakıyorum. Yani teknede çalışmayacağım.
Nasıl yani ya?
Ne iş buldun uşağım?
Kamil'cim artık uşağım yok. Bundan sonraki hayatıma yönetici asistanı olarak devam etme kararı aldım. Tabii asistanım ama bir yerde yöneticiyim de.
Yani?
Yani siz işsiz kaldınız.
Su öyle deme, yazık.
Ya yalan mı? Niye çağırdı bunları buraya? Artık başınızın çaresine bakın diye. Goodbye miçolar.
Ah! Orhan, doğru mu lan bu?
He, doğru mu söyleyeyim?
Şimdi şöyle Cevat, e, biliyorsunuz artık teknede bir kaptan yok. O yüzden sizin de kaptansız açılamayacağınıza göre yeni bir iş bulmanız lazım.
Nasıl yani? Ne iş bulacağız uşağım?
Orhan, senin bu yaptığına ne derler biliyor musun? Alçaklık derler lan, alçaklık. Ulan ben evlenecektim lan, evlenecektim. Tam da evlilik arifesinde yapılır mı lan bu?
He, ben de Dilber Hanım'ın yanından ne güzel korumalık ediyordum, onun yanından çıktım. Adamlık mı sen yaptın da?
Ya tamam da tamam, bağırmayın. Bırakın ajitasyonu. Ya ne yapayım arkadaşlar, ben ne yapayım? Benim de düşünmem gereken bir evliliğim, bir evim, bir karımcım var.
Ay Orhan sanki böyle olmadı ha.
Kızım sen bana dedin ya tekneden ayrıl diye.
Evet ama da şimdi böyle hani yüzüstü bırakmış gibi oldu.
Gibisi fazla canım, gibisi fazla olduğunun. Kalk Kamil, yürü.
Ya tamam tamam tamam, tamam. Durun ya. Durun da. Nereye, nereye gidiyor? Ya bakın. Bizim yıllardır süren bir hukukumuz, arkadaşlığımız var. Ya sizi mağdur eder miyiz hiç?
Ya öyle mi canım? Ne yapacağım peki?
Ya şey yaparız işte. Ya gideriz limandaki diğer kaptanlarla konuşuruz. Size bir iş buluruz da.
Ha bak bu konuda haklı, doğru söylüyor da.
Hayır efendim, doğru falan söylemiyor. Ne yaparsan yap Orhan Efendi, bize acıma tamam mı? Acıma. Biz başımızın çaresine bakarız.
Bakarım.
Ya ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
Şey, bizim de hatırı sayılır tanıdıklarımız var elbet. Yazıklar olsun lan sana.
Ya yürü Kamil. Kamil. Ya bir dur. Ya sizin nereden hatırı sayılır tanıdıklarınız var da?
Ay Orhan dalga geçme bari.
Ya dalga <laughs> geçmiyorum hayatım ya. Ya bunların tek tanıdığı hatırı sayılır insan Şevket Reis. Diğeri de benim.
Efendim Fatih Bey.
Senin o Fatih Bey diyen dudaklarını yerim. Gel bakayım odaya.
Hayır gelmiyorum.
Patrona hayır isyanı mı çıkarıyorsun?
Şapşal. Bak burası iş yeri. Sen git kendi işine bak, ben de kendi işime bakacağım. Aa. Senin asistanın nerede? Ha? Niye gelmedi hala?
Muhtemelen kovuldu. Çünkü ilk günde geç kaldı.
Gelir şimdi o. Hah? Bak. Ay ne yakışıklı olmuş.
Abla, enişte.
Velinle mi geldin lan?
Enişte ne velisi ya? Karım mı benim?
İlk günü ya bugün, ben getireyim dedim. Bundan sonra eti senin kemiği benim abi.
Aşk olsun hayatım.
Sen işini yap, fazla dolanma tamam mı?
Ne, ne dolanması ya? İş, işimi yapacağım, ne yapacağım?
Zaten çok iş yapabileceğini de düşünmüyorum ama.
Zeynep'ciğim bundan sonra sana emanet. Anladın sen.
Anladım canım, hiç merak etme. Ben onun kaşını gözünü oyarım.
Tamam aslansın. İyi tamam ben gideyim o zaman. Hayatım.
Hayatım.
Canım gel öpeyim.
Ce oh. Oh.
Bir daha öpeyim.
Oh.
Hadi size kolay gelsin.
Enişte. Ne yapıyoruz?
Fatih Bey.
Fatih Bey, ne yapıyoruz?
Çay getir.
Ne ne? Çaycı yok mu?
Asistanım değil misin?
Aslanım lan.
Çay getir.
Aa, abla ya. Ne çayı?
Ne abla ya? Aa, her sıkıştığında abla mı diyeceksin sen? Patronun o senin. Ne derse yapacaksın Orhan. Bu işler böyle. Ben de böyle başladım. Hem git biraz öğren bakalım bu işleri hadi.
Ya ne, nereye gideyim? Ocak nerede?
Git bul. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen hala burada? Niye hala buradasın sen?
Ama en azından ocağın yerinde bir...
Çay. Şimdi. Şu anda.
Ben de bir çay alabilir miyim? Lan! Lan! Lan sizin ne işiniz var burada?
Çalışıyoruz Orhan.
He, işe başladık buraya.
Abla?
Tamam ablacığım.
Senin bundan haberin var mı?
Evet. Enişten ayarladı. Bir aile şirketi olalım diye. Ya aynı geminin içinde yol almamızı istedi. Bak ne güzel. Hep birlikteyiz. Sen de hiç zorlanmayacaksın. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Ee, Orhan Efendi, ben sana hatırı sayılır tanıdıklarım var demiştim. Hah, aha, al şimdi bu çayı ivedilikle Fatih Bey'e götür. Ama dikkat et, devirme, yanarsın. <laughs>
Yürü. Çaylar. Rize'den de bol bol için onu.
Buyurun, afiyet olsun çok.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Hop.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.